Sevgili seyirciler, sizlere çok değerli bir hanımefendiyi tanıştıracağız. Sevgili Macide Bakıroğlu Ürgen. Alaçatı'daki evine konuk olduk. Evinde sanata dair birçok şeyi paylaşacak bizimle ama gerçekten hem ses musiki olarak çok değerli ama o aslında iş olarak yaptığı bir uğraşı var. Takılar, birbirinden şık aksesuarlar oluşturuyor. Kişiye özel çalışıyor. Bir parçanın bir benzeri asla yok. Kendinize özgü, sadece sizde olan bir parça istiyorsanız mutlaka kendisiyle iletişime geçin. Değil mi Macide Hanımcığım? Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl başladık bu işe? Bu yeteneğin yanı sıra sevgi dediniz.
Sevgi.
Nasıl ilerledi?
Sürekli olarak taşlarla oynadıkça, onlardaki o pozitif enerjiler size geçtikçe daha güzel şeyler yapmaya kendisi itiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Taş kendisi itiyor.
Hangi taşlardan oluşuyor?
Hepsi.
Bütün taşları kullanabiliyor musunuz takıda?
Hepsi. Tabii.
Takı diyoruz ama birçok çeşit var değil mi? Neler yapıyoruz?
Kolye, küpe, bileklik, halhal, taşla ilgili hemen hemen her şey.
Hı hı. Hı hı.
Ev dekorasyonuna girmiyorum.
Hı hı. Kadınların ya da erkeklere yönelik var mı bilemiyorum.
Var.
Var değil mi? Kadın ve erkeklerin aksesuar olarak üzerlerinde kullanabilecekleri birçok şeyi yapıyoruz.
Tabii.
Peki hangi taşlar özellikle öne çıkıyor bunları yaparken?
Amatisti çok beğeniyorlar.
Hı hı.
Labradorit benim de en sevdiğim taştır. Okyanusun kalbi diye geçer.
Kalbi diye geçer, evet.
Akik nazar için birebir kullanılır.
Hı hı.
Kehribar.
Hı hı.
Kehribar zaten bir şifa kaynağıdır, sağlıktır.
Manevi olarak da güçlü.
Evet, pembe kuars günümüzde maalesef ihtiyacımız olan şey sevgi taşıdır.
Sevgi taşı, evet.
Kaplan gözü başarı taşıdır.
Hı hı. Hı hı.
Mercan huzur verir.
Hepsinin bir anlamı ve enerjisi var.
Evet,
Onu bilerek alışveriş yapmak daha mantıklı değil mi?
tabii ki.
Hı hı. Yardımcı oluyor musunuz o konuda da?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı. Nerelerden ulaşıyorlar size bu arada? Belki ulaşmak isteyenler olabilir çünkü.
Türkiye'nin değil, hemen hemen dünyanın hemen hemen her yerinden ulaşabiliyorlar bana.
Hı hı. Instagram üzerinden mi yapılanıyoruz?
Instagram üzerinden, WhatsApp'tan dağıtıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Benim bilen müşterilerim, o ona söylüyor, o ona söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde de ulaşılabiliyor.
Gittikçe güçlenip büyüyorsunuz.
Tabii, tabii.
Şimdi burada çok güzel örnekleriniz de var. Bunları nasıl yapıldı, nasıl bir emek harcandı aslında çok önemli. Nasıl bir emekten geçiyor şu hale gelene kadar? Nasıl bir teknik kullanıyoruz? Sanırım el ve göz nuru değil mi? Çok fazla teknoloji girmiyor işin içine.
Teknoloji girmiyor ama onun ortaya çıkmasında ortalama bir saat, 2 saat, belki bir gün bir sancı yaşanıyor.
Hı hı.
Bir model oluşturmak için.
Hı hı.
Beğenmediğim zaman onu hiçbir şekilde kullanmıyorum.
Hı hı.
Yeniden bir üretim. Bazen aklıma başka bir yerde geliyor. Ben bunu hemen eve gidince modellemem lazım diyorum.
Onu diyecektim. Tasarımlarınızı yaparken nelerden besleniyorsunuz? Nasıl oluşturuyorsunuz? Hayal gücü.
Tabii.
Gördüğünüz her şeyden, doğadan, olaylardan, renklerden.
Tamamen. Tamamen.
Renklerinizi nasıl belirliyorsunuz? Her taşın bir rengi mutlaka vardır, has rengi. Onu koruyor mu? Üzerine bir şeyler koruyor değil mi?
Koruyor. Kesinlikle.
Hı?
Taş kendi doğal halinde olmalı.
Ama tabii yan şeyleri var. Boncuklar, iplikler değil mi?
Boncuk yok. Bunlar hepsi taş.
Hepsi taş.
Hepsi taş. Şu üzerinde gördüğünüz bunlar da taş aslında.
Taş, evet.
Bunlar da taşlama taşlar. Hepsi taş.
Çok şık, aynen. Çok güzel gözüküyorlar. En büyük tasarımınız ne kadar süre aldı mesela?
Bir haftayı geçmiş oldu.
Bir haftayı alan var mı?
Tabii.
Kişiler modelleri kendileri mi belirliyor, beraber mi seçiyorsunuz yoksa beğendikleri bir şeyi mi sunuyorlar size?
Değişiyor.
Hı hı.
Ben yaptıklarımdan onlara sunuyorum. Beğendiği olursa tabii ki alıyor. Ama benim şöyle bir hayalim vardı. Ben böyle bir takı istiyorum dediği zaman ben onu da oluşturuyorum.
Hı. Bir sezonu var mıdır canlılığının sürekli değil mi?
Hayır, hayır. Hayır. Taş her zamandır.
Hı hı.
Yazda, kışta kullanılabilir.
Kullanılabilir. Onu soracaktım, evet. Bütün mevsimlere özgü.
Tabii.
Çok teşekkür ederim. Hayal gücünüze, ellerinize, emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.